Evreni bile şaşırtacak mertebeye gelmişlerdir. Saraydaki danışmanlardan meclisteki hınk deyicilere yollanan talimatnamelerin en yenilerinden ve en tehlikelilerinden, yarattıkları yönetim terörünü tamamlayan turpların en büyüklerinden bir tanesi daha geçtiğimiz hafta içerisinde yasalanmış, yasalaşmıştır. Gayri meşru bir şekilde yasalaşmıştır. Bir kuruma, o kurumun memurlarına süper yargıç yetkileri veren Devlet Denetleme Kurulu yetkilerinden bahsediyorum sizlere. otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kabul edilen kanun metnine göre Cumhurbaşkanına bağlı olan Devlet Denetleme Kurulu'nun olağanüstü yetkilerle donatıldığı görülmüştür. Tanınan yetki şu şekildedir. Devlet Denetleme Kurumu kamuya yararlı derneklerle, vakıflarda, kooperatiflerde, birliklerde ve bu kurum ve kuruluşların her türlü ortaklık ve iştiraklerinde her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma ve denetleme yapabilir. Yetki bu. Tanınan olağanüstü yetkiler burada da kalmamıştır. Kurul üyesi veya kurul denetçisine denetim kapsamına giren yerlerdeki her kademe ve rütbedeki görevliler hakkında, memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında görevden uzaklaştırma tedbiri uygulayabilme yetkisi verilmiştir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu kayyum rejiminin tüm yurt sathında genelleşmesidir. Bu Stalin'in siyasi komiserlerinin, Nazi rejiminin S S komutanlarının sahip oldukları yetkilerin sarayın bir takım memurlarına bahşedilmesi demektir. Bu yeni yeni tek adamların, bürokrasinin, sivil toplumun, gündelik hayatın her yerinde ama her yerinde dediğim dedik, çaldığım düdük diye gezebilmesi demektir. Bu devlet değil, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değil, bir kayyum cumhuriyeti inşa etme çabasıdır. Bu değişiklikle birlikte artık herhangi bir yargı kararına bile gerek olmaksızın Cumhurbaşkanına bağlı Devlet Denetleme Kurulu memurları görevden uzaklaştırabilecektir.
Aziz milletim, bu yasa ile ortaya çıkan yapı özel yetkili yargı gücünde bir yürütme organını, yani bir paralel devlet im- yaratma imkanını temin eden bir uygulamayı da beraberinde getirecektir. Olağanüstü yetkiler veren bu değişiklikle birlikte Devlet Denetleme Kurulu denetim organından icra organına dönüştürülecektir. Verilen yetki o kadar geniş bir alanda kullanılabilecektir ki bakanlıklar ve tüm merkezi idare kurumları, valilik ve kaymakamlıklar, belediyeler ve il özel idareler, kamu iktisadi teşebbüsleri, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu, Sermaye Piyasası Kurulu, Radyo Televizyon Üst Kurulu gibi düzenleyici kurumlar, barolar, tabip odaları, ticaret odaları, esnaf odaları, kamu bankaları, devlet ve vakıf üniversiteleri, kamu destekli sendikalar ve kamu vakıfları, kamuya yararlı birlikler. Herkes bu yeni düzenlemeden nasibini alacaktır. Yani hepsini kapsayacak bir şekilde buraların üzerinde büyük bir idari ve adli baskıyı oluşturabilecek bir kudret tesis edilmiştir. Bu ipe sapa gelmez diktatörlük yasasını daha önce iki defa çıkarmayı denemişler. Ancak Anayasa Mahkemesi bunu iki kez iptal etmiştir. An itibariyle on beş üyeden on üç tanesinin Erdoğan zamanında atanan üyelerden oluşturduğu Anayasa Mahkemesi dahi bu kadarı artık, o bu kadarı da olmaz artık demek mecburiyetinde kalmıştır. Vehameti varın siz hesap edin artık. Cumhurbaşkanı Erdoğan lafı eğip bükmeden yargı yetkisini niçin bu düzenleme ile bir kere daha gasp ettiğini, daha önce iki kez Anayasa Mahkemesi tarafından farklı gerekçelerle anayasaya aykırı bulunan bu düzenlemeyi yeniden niçin getirdiğini bu büyük millete mutlaka açıklamak mecburiyetindedir. Hangi kurumda nasıl bir partizan temizlik yapmayı hedeflemektedir? Bunu açık bir biçimde milletimize ifade etmelidir. Kaçak dövüşmeye, kaçak güreşmeye hiç gerek yoktur. Bu düzenlemenin amacı niçin bu zaman bir oldu bitti ile meclisten geçirilmiştir bizim için malumdur. Saray iktidarı da ağzındaki baklayı çıkarmalıdır. Bu düzenleme ile hedef barolardır, meslek örgütleridir, sivil toplum kuruluşlarıdır. Bunları yutmak istemektedir Recep Tayyip Erdoğan. Bu lokmayı onun boğazına tıkamak İYİ Partililerin görev ve sorumluluğundadır.
Bu kürsüleri bunları açıklamak için kullansınlar. Muhalefeti de doğru bir çizgide yapacaklarsa böyle yapsınlar. Milletimize kurulan tuzağı, devletimize kurulan tuzağı ve devletimizi bekleyen tehlikeyi tarif etsinler. Öyle bir takım iç meseleleri Türkiye'nin gündemiymiş gibi kamuoyunun ortasına fırlatarak bundan siyasi rant devşirenlere sesleniyorum. Hükümetin yaptığından fazlasını yapıyorsunuz. Aklınızı başınıza alın diyorum. Bu düzenlemeleri iktidarın ekmeğine yağ sürmeyi reddeden sivil toplum kuruluşlarını baskı altına almak için gerçekleştiriyorlar. En önemlisi belediye başkanlarıdır ve açıktır ki Belediyeler Birliği'dir. Bu değişiklik, bu değişiklik ile seçilmiş belediye başkanları Cumhurbaşkanlığının bir talimatı üzerine bir devlet denetleme kurulu memurunun kararıyla görevden alınabilecektir. Erdoğan bu değişikliği Cumhurbaşkanı olarak imzalayıp yürürlüğe koyacak, uygulamasını ise Adalet ve Genel Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak yapacaktır. İktidar artık şirazeden çıkmıştır. Bugün artık sandığın kendisi dahi tehlike altındadır. Kural, nizam, örf, adet, devlet geleneği tanımaz bu iktidar, kendisine muhalif olan bir sivil toplum örgütünü yargı yoluyla, yargı yolu uzarsa yeni yetkiler tanıdığı idari yolla, yani kısacası devletin tüm imkanlarıyla yenmeye ve sindirmeye çalışmaktadır. Toplumu nefessiz bırakmak, demokratik ilkeleri ortadan kaldırmak için Devlet Denetleme Kurulu gibi yapıları süper yetkili hale dönüştürerek muhalefet üzerinde baskı oluşturmakta, resmen muhaliflere Devlet Demo- Denetleme Kurulu kılıcı sallamaktadır. A K P iktidarı döneminde bakanlık görevinde bulunmuş A K P'nin kurucuları bile artık ekranlara çıkıp Türkiye'de adalet kalmadı, kendi militan yargımızı kurduk diye isyan etmektedirler.
Cumhurbaşkanının yasama, yürütme, yargı yetkilerini elinde tuttuğu, yetmezse kendisine özgü yargı yetkisinde yeni mahkemeler yarattığı, fakat tüm yetkilerini tarafsız bir cumhurbaşkanı olarak değil de partisinin genel başkanı olarak taraflı bir şekilde kullandığı sistem çökmeye mahkumdur. Bunu herkes bilmektedir. Bir faniyi ölümsüzmüş gibi varsayarak devletin ve milletin tapusu varmış gibi o tapuyu onun üzerine yapmaya çalışanlar, unutmayın, bu bina sizin de üzerinize çökecektir. Unutmayın, bu bataklık sizi de bir gün yutacaktır. Rüyalar alemindesiniz, hayal alemindesiniz. Artık uyanın, uyanın ve kendinize gelin diyorum. Aziz milletim, kıymetli dava arkadaşlarım, Beştepe, Balgat ve İmralı'nın başını çektiği, Türk milletine ve Türk devletine karşı savaş ilan eden sözde iç cephe, aldığı ve aldırttığı ihanet timsali bir kararla beş genç teğmenimizi ve bu aymazlığa son ana kadar direnen üç rütbeli subayımızı ihraç ettirerek ne amaçladıklarını göstermişler, ne düşündüklerini kanıtlamışlar. Cumhuriyet Devleti'ne, Atatürk ilke ve inkılaplarına karşı ne hissettiklerini açıklamışlar. Yeni Türkiye yüzyılı derken, yerli ve milli derken aslında ne kastettiklerini de bir kez daha ispat etmişlerdir. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım diye ilan ettikleri günden bir adım geri düşmediklerini, FETÖ ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yargılamaya kalktıklarındaki cüretten hiçbir şey kaybetmediklerini, dün, dün çözüm süreci diye yürüttükleri Türkiye'yi çözerek parçalama arzularından hiçbir şey yitirmediklerini bir kere daha üst perdeden haykırmışlardır. Bu hamle Türk ordularını terhise zorlayan işgal komutanları ve işbirlikçilerinin yaptıklarıyla bir ve aynı şeydir. Bunu üzülerek söylüyorum. Armasında Mustafa Kemal olan harp okulu öğrencilerinin ve armasında Mustafa Kemal olan kara kuvvetleri mensuplarının Mustafa Kemal'in askerleriyiz demelerini sindiremediler.
Sarayın değil, Türk vatanını bir avuç utanmaz azınlığın değil, Türk milletini kayıtsız ve şartsız öncelikle Türk devletini korumaya yemin etmeleri kendi isimlendirmeleriyle iç cephelerine zor gelmiştir. Bu sebepledir ki içimdeki Harbiye ruhu hiçbir zaman ölmez diyen Teğmen Ebru Eroğlu, vatanına hizmet için üniforma şart değil diyen Teğmen Gazi Kılıç, tek endişem Türk milletine olan hizmet borcumu ödeyememe ihtimalimdir diyen Teğmen Serhat Gündar, Türk istikbalinin evladı olarak şerefle doğdum, şerefle öleceğim diyen Teğmen İzzet Akarsu. Kişiler gelip geçicidir. Kişiler gelip geçicidir. Baki kalacak olan ise Atatürk ve Atatürkçülüktür diyen Teğmen Deniz Demirtaş ve daha nicelerini ve ihraç ettiğiniz üç değerli komutanımızı kendi hezeyanlarınız, saplantılarınız ve paranoyalarınız uğruna o şerefli meslekten ihraç etseniz de bu ülkenin ruhundan ve yüreğinden onları söküp atamayacaksınız. Bizler Türk istikbalinin evlatları olarak Türk devleti demeye, Türk milleti demeye sonsuza kadar devam edeceğiz. Mustafa Kemal'in emanet ettiği Cumhuriyet'in neferi kalmaya da sonsuza kadar mücadele ederek gayret sarf edeceğiz. Bunu herkes bilsin. Kimse de bu kahraman evlatlarımıza bir şey bahşetmesin. Bir hikayem var benim bu konuyla ilgili ama duygulanırım, anlatamam. Bunlar, bunlar teğmenliği bir rütbe zannediyorlar. Sıradan bir rütbe. Oysa teğmenlik çok fazla şeydir. Benim, ben bir asker aileden geliyorum ama benim dedem balıkçı. Küçük bir balıkçı bölgesinde taka reisliği yapan bir adam. Allah cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Rahmetli amcam ortaokul çağlarındayken askeri mektebe gidiyor. Orada işte Kuleli Askeri Lisesi'ni bitiriyor, Harp Okulu'nu bitiriyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında teğmen olarak orduya atanıyor. Birliğine gitmeden önce de memleketine geliyor. Kardeşini okutmak için yanına alıyor. Bir teğmen maaşı. Dedem balıkçı. Ailemize giren o teğmen maaşından sonra öyle bir farklılık söz konusu oldu ki hayatımızda. Okumayan çocuklarımız okudu. Efendim, yapılması icap eden iyi şeyleri yapmak artık ailemiz tarafından mümkün oldu. Rahmetli amcamın aldığı teğmen maaşı rahmetli babamı askeri okul, askeri üniformayla hukuk fakültesinde okuttu. Benim kursağımdan geçen helal lokmanın adıdır teğmenlik. Buradan sesleniyorum. Buradan sesleniyorum. İktidardakilere, sorumluluk sahibi olan herkese sesleniyorum. Bugün Milli Savunma Bakanlığı makamında oturan da aldığı ilk teğmen maaşında benim hissettiklerimi hissetmiştir. Eski Savunma Bakanı da bence öyledir. Yani burası istismar edilecek bir konu değil. Herkes bu ordudan ihraç edilmiş çocuklarının yerine kendi evlatlarını koysun değerli dava arkadaşlarım. Bu çocukları böyle bir vasat oluştu, bundan siyaseten istifade ederim mantığıyla bir siyasi figüre argümana dönüştürmeye hiç kimse kalkışmasın. Bu çocuklar bugünün kahramanları olduğu gibi yarınların da kahramanları olma güç ve iradesi sergiliyorlar. Bu alınmış karar beşe dört alınmıştır. Beşe dört alınmıştır. Dolayısıyla telafisi mümkündür. Bu kararlar idari yargının denetimindedir. Herkes elini vicdanına koymak mecburiyetindedir.
Herkes elini yüreğinin üstüne koymalı ve bu çocukları kendi evlatlarıymış gibi kucaklamalıdır. O sebeple sesleniyorum. Şerefli Türk ordusunun bütün mensuplarına buradan sesleniyorum. Bunun istismarına vesile olacak davranışlardan azami ölçüde uzak duralım. Nasıl diyorlardı ya, Berlin'de hakimler var. İdari mahkemelerde de hakimler var demek suretiyle bu çocukların geleceğinin karartılmasının önüne millet olarak geçmeye gayret sarf edelim. Ne dedik? İstismar yok. Aziz milletim, bu hafta grup konuşma programları belli olduğunda dedim ki kendi kendime, terörist başının muteber olarak konuşulmadığı, muteber alınarak konuşulmadığı bir hafta yaşayacağız. Tabii sonra hatırladım ki biri yoksa diğeri var. Cumhuriyet düşmanlığında ortaklar, Türk milletine düşmanlıkta ortaklar, terörist sevicilikte ortaklar. Bunlar hepsi bir araya gelmişler. Bir cehennem biçiyorlar Türk milletine. Cumhuriyeti yıkarak bizleri bu coğrafyada korumasız bırakmak, orduyu bozarak bizi ordusuz bırakmak istiyorlar. Evet, tam anlamıyla bu bir cehennemdir. Tesadüf değildir ki meclisteki Öcalangillerden bir vekil, terörist başının akrabası ve sözcüsü olarak İmralı'nın şu notunu iletti herkese. Bu mesele çözülürse yaşam kapısı herkese açılır. Bu mesele çözülmezse Türkiye Anadolu'ya çekilir ve cehennemini yaşar. Dediği lafa bakar mısınız? Dün ise Öcalangillerden bir genel başkan, Sayın Bahçeli yürütmenin başı değil, yürütmenin başındaki Erdoğan'a büyük adım düşüyor. Artık top Erdoğan'da demiştir. Evet, röportajlar ve beyanat aynen sizlerle paylaştığım gibidir. Şimdi ben buradan akıllarını ve izanlarını yitirmiş ihanet planlarını canhıraş uygulayan, adeta zamanla yarışırcasına çırpınan bu derbederlere ve onların en başındaki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'na soruyorum. Sizi terörist başı Öcalan'ı kurtarıcı görecek hale getiren acaba hangi oda, olaylara karıştınız Sayın Erdoğan?
yirmi iki yıldır yaptıramadığınız, yaptırmadığınız ve şimdi yapılırsa asrın mucizesi diye sattığınız meselenin asıl astarı nedir, ne değildir? Kimin elinde esirsiniz? Başınıza gelen şey nedir? Çıkın bu mevzuyu bize birebir anlatın. Anlatın ve eğer bu kasıtlı bir ihanet değil de içine düştüğünüz bir bataksa ve siz bu bataktan çıkmak bahasına Türkiye'yi oraya atıyorsanız bunu bize itiraf edin. Gelin Türk milleti olarak sizi de kurtaralım. Düşmana değil, Cumhuriyet'in Türk evlatlarına teslim olun. Savaş kaybettiğinizde yenilgi anlaşması mı imzaladınız? Bu küresel çetenin, bir küresel çetenin elindesiniz de Türkiye bunun fidyesi midir? Teşkilatlarına bile anlatamadığın, size en divane biçimde aşk ile bağlı, eli çubuklu kast ajans gazetecilerinin bile kemküm ettiği gerçek şey nedir? Doğrudur. Cehennemler kudurmuştur. Zebaniler kudurmuştur. Tüm şeytanlar Türk vatanının üzerinde şeytan ittifakı halindedirler. Peygamber mucizesi bekleyen havariler gibi bebek katilinin açıklamasını bekleyenler, o teröristin meclise gelmesini dört gözle bekleyip davet çıkaranlar, Türkiye'yi ve sevk, Türkiye'yi sevk ve idare ettiğini zannedenlere söylüyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten hiç kimseyi hiçbir batılı emperyalist gücün önünde diz çöktürmeyiz. Bizler kahraman Türk evlatlarıyız. Bir de bütün bunları yaparken Gazi Meclis lafını da hiç ağızlarından düşürmüyorlar. Evet, bu meclis Gazi Meclis'tir. Ama sadece gazi değildir. Onun büyüklüğü her yerde kendini gösterir. Bu meclisin üyeleri İttihat ve Terakki'den kalma bir binada, odun sobasının ısısında, gaz lambasının ışığında, üstelik de aylarca maaş almadan çalışmıştır. Bütçe imkanları el verip de maaş aldıklarında bunun bir kısmını bütçe açığının kapatılması için yine devlete geri vermişlerdir. bin dokuz yüz yirmi Kasım'ında çıkarttıkları Meni İsraf Kanunu doğrultusunda gün ışığından daha fazla yararlanarak gaz yağından ve odun sobasından tasarruf için öğle saatlerinde çalışma kararı alan bir meclistir bu meclis. yirmi üç yıldır iktidarda bulunan saltanat, Bu meclisin Ali cenaplığı ve büyüklüğünü sen anlayamazsın. Ama buradan hatırlatıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi hem kurucu meclistir, hem gazi meclistir, hem de kahraman meclistir. Vatanın evlatlarının okullara aç gitmesini de, emeklilerimizin zoraki bir hayat sürmesini de, çalışan emekçisinin her gün biraz daha fazla fakirleşmesini de önemsemez, anlamaz, umursamaz bunlar. Çünkü onlar itibardan tasarruf etmenin zinhar olamayacağına inandıklarından israfın önlenmesine dair kanun çıkartmış bu aciz aziz meclisin ruhunu anlayamaz, o, o ruhtaki sırrı asla keşfedemez. Gördüğünüz gibi anlayamadılar da. Bu meclis Eskişehir Kütahya yenilgisiyle Yunan ordusu Polatlı'ya dayanmışken milletvekillerinin çoğu cepheye çarpışmaya gitmiş bir meclistir. Milleti telaşa atmamak, milletin moralini yüksek tutmak için Ankara'nın işgal riskine karşı ne Ankara'yı ve ne de meclisi terk etmeme kararı almış bir meclistir bu meclis. Bu meclis var olan bir devletin değil, varlığı ile devlet kurmuş bir meclistir. Bunu da anlayamazlar. Nitekim anlayamadılar da. Bunun için meclis sarayın emirlerine göre parmak indirip kaldırılan bir yer olmaktan öte bir anlam ve mana ifade etmedi bunlar için. Bunlar için milli irade ve onun tecelligahı olan meclis aşılması icap eden bir engel olarak görülmektedir. İşte bu yüzden bu garabet sistem icat edilmiştir. O icatlarını hayata geçirdikleri günden beridir de her şeyi tepetaklak etmişlerdir. Öyle bir yere evrildiler ki artık onların zaviyesinde gördükleri hayalin ifadesi şudur: Parti Erdoğan'dır. Tıpkı Türkiye'nin Erdoğan olması gibi. Aynı zamanda Erdoğan Türkiye'dir. Ve onlar için her şey AK Parti Genel Başkanı'ndan alacakları cülus kadardır. İşte milli iradenin mekanı olan bu Gazi Meclis'ten bir kere daha haykırıyorum. Tek adam rejiminize de, soygunlarınıza da, talanlarınıza da, vatan toprağını kupon arazi sanıp peşkeş çekmenize de, duyun umumiyeye biat edip milleti fakirleştirmenize de, egemenliğimize, istiklalimize ve istikbalimize kast etmenize de sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar direneceğiz.
Biz varız. İşte buradayız. Türk milletinin yıkılmaz son kalesiyiz. Bir milim geri adım atmayacağız. Başkaları gibi savrulup yalpalamayacağız. Türk milletinin canı pahasına kurduğu bu büyük cumhuriyeti Milli Mücadele Meclisi'nin ruhuyla savunmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Hiçbir kuşkuya yer yoktur ki sonunda kazanan biz olacağız. Biz kazanacağız. Milletimize söz verdik. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşrifleriniz için şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun dava arkadaşlarım.